Merhaba herkese. Bugün sizlere çok özel bir konudan bahsedeceğim. Bugün sizlere Türk pop müziğinin efsanesi Nilüfer'in şarkı yazma konusundaki açıklamalarını aktaracağım. Nilüfer, yıllardır müzik dünyasında adından söz ettiren bir sanatçı. Geçenlerde Saba Tümer'in YouTube programına katılan Nilüfer, son derece içten ve samimi bir sohbet gerçekleştirdi. Bu sohbet sırasında müzik kariyerine ve hayatına dair birçok önemli detayı paylaştı. 69 yaşındaki Nilüfer, yılların biriktirdiği muazzam bir tecrübeye sahip. Onun müziği birçok insanın hayatına dokunmuş ve duygularına tercüman olmuştur. Onu hep o romantik şarkılarıyla, bir döneme damga vuran eserleriyle hatırlıyoruz. Erkekler Ağlamaz, İnkar Etme, Karar Verdim gibi şarkılar, onun müzik kariyerinin mihenk taşlarıdır. Peki, Nilüfer, neden artık yeni şarkılar yazmıyor dersiniz? Bu sorunun cevabı, onun hayatında yaşadığı değişimlerde saklı. İşte bu sorunun cevabı, Nilüfer'in kendi ağzından. Nilüfer, şarkılarının çoğunu yaşadığı aşk acılarından beslenerek yazdığını itiraf etti. Erkekler Ağlamaz, İnkar Etme, Karar Verdim, Olmadı Yar gibi unutulmaz şarkılar hep bu duyguların ürünüymüş. Bu şarkılar, onun yaşadığı derin duygusal deneyimlerin bir yansımasıdır. Fakat Nilüfer artık aşk acısı çekmek istemiyor. Bu duygusal yükün onun ruhunu yorduğunu ve artık huzur aradığını belirtiyor. Bu yaştan sonra aşk acısı çekeyim de Tahtalıköy'e mi gideyim diyerek esprili bir dille durumu özetledi. Bu sözleriyle artık hayatında daha fazla huzur ve dinginlik aradığını ifade ediyor. Artık huzur arıyor, kalbinin daha fazla acıya dayanamayacağını vurguluyor. Bu, onun hayatında yeni bir dönemin başlangıcı. Nilüfer artık hayatında daha fazla huzur ve dinginlik arıyor. Bu, onun müziğe ve hayata bakış açısında önemli bir değişiklik. Hatta Zeki Müren'le ilgili ilginç bir anısını da bizimle paylaştı. Bu anı, onun müzik kariyerindeki önemli anlardan biri. 1974'te İzmir Fuarı'nda Zeki Müren'in kadrosunda sahne alıyormuş. Bu, onun kariyerinde önemli bir dönüm noktasıydı. Fakat organizatör son iki gece için para almadan sahneye çıkmasını istemiş. Bu, onun için zor bir karardı. Nilüfer, Zeki Müren'in bu teklifi kabul ettiğini öğrenince kendisi reddetmiş. Bu, onun bağımsızlık ve prensiplerine olan bağlılığını gösteriyor. 18 günde kazandığı tüm parayı alıp bir araba satın alarak İstanbul'a dönmüş. Bu, onun kararlılığını ve cesaretini gösteren bir anı. Bu olaydan sonra da Zeki Müren'le bir daha çalışma fırsatı olmamış. Bu, onun kariyerinde önemli bir dönüm noktasıydı. Nilüfer'in bu içten açıklamaları, bize onun müziğe ve hayata bakış açısını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Onun samimiyeti ve içtenliği, hayranlarını derinden etkiliyor. Artık, aşk acılarının değil, huzurun peşinde koşmak istiyor. Bu, onun hayatında yeni bir dönemin başlangıcı. Videomuzu burada noktalarken Nilüfer'e huzurlu ve mutlu yıllar diliyoruz. Onun bu yeni yolculuğunda ona en iyi dileklerimizi sunuyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni videolarımızda sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyoruz.